Hocadan dinlemeye çalışacağız. İrfan Buz Hoca bizlere eşlik edecek bu bölümde. Sakaryaspor Teknik Direktörü yayınımızda. İrfan Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi akşamlar değerli Mustafa kardeşim. Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ediyorum. Biz çok iyiyiz. Sizi gördüğümüz için özlemiştik. Sakaryaspor'un başında yola devam ediyorsunuz. Ee, özellikle Sakaryaspor'da son yıllarda bir istikrarsızlıktan söz edebiliriz. Hoca anlamında özellikle çok fazla değişim yaşandı ama İrfan Hoca ile Sakaryaspor bu sezon yoluna devam ediyor. Bu anlamda bir istikrar da yaşanmış gibi gözüküyor. Ee, nasıl geçti kamp dönemi hocam? Oyuncularla uyumunuz nasıl? Hedefiniz ne olacak bu sezon?
Evet, teşekkür ederim sevgili Mustafa. Şimdi e, çok güzel bir yerden girdin. Geçen sene, şey geçen sezona baktığınızda son üç müsabakada gelmiştik. Düşme potasındaydık. Gerçekten hani e, ligde kalmanın gururunu yaşadık. E, tabii ki Sakarya buraya, Sakaryaspor buraya yakışmıyor. O yüzden tabii hedefimiz e, her zaman e, üst lige çıkmak. Yani Süper Lig'e. Sizler de çok güzel e, demin değerlendirdiniz. E, Sakarya çok büyük bir camia. Sakarya'nın on sekiz yıllık bir özlemi var. Ve aynı zamanda bana göre sadece Sakarya değil de bana göre Türkiye de sevinecektir. Yani çünkü bu tür takımların, bu tür camiaların Süper Lig'de olması e, hem renk açısından hem kalite açısından çok çok önem arz ettiğini düşünüyorum.
Hocam kadro anlamında evet yaz döneminde önemli isimler katıldı aranıza ve deneyimli isimlerden bahsediyoruz. Caner Erkin bunlardan bir tanesi. Ve galiba birkaç dokunuşunuz daha olacakmış gibi gözüküyor.
Evet.
Bu anlamda Sakaryasporlara neler söylemek istersiniz?
Evet. Evet, her şeyden evvel şunu söylemek istiyorum. Yani biliyorsunuz yeni yönetimimiz geldi. Burada Muhammed Kıratlı Başkanımızın önderliğinde aynı zamanda tabii e, bu buraya gelmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi tabii Büyükşehir Belediye Başkanımızın burada çok büyük bir katkısı olmasıyla birlikte e, hakikaten e, bir de ekibime burada teşekkür etmek istiyorum. Şimdiye kadar çok iyi bir şekilde, koordineli bir şekilde e, buraya kadar geldik. Doğru bir kadro yapılanması gerekiyor. Biliyorsun bunlar çok önemlidir. Futbolda temelini attığın zaman e, iyi bir takım, yani takım e, haline geldiğiniz zaman e, buna cevap verebiliyorsunuz. Arkanızda da şöyle söyleyeyim, e, bana göre Türkiye'nin en büyük taraftarlarından, yani Tatangaları e, anlatmama gerek yok. Şehrin ne kadar e, istekli olduğunu da anlatmama gerek yok. E, kadroya baktığınız zaman değerli arkadaşlarımızı kazandırdık. E, başta tabii ki Caner Erkin'i söyleyebiliriz. yirmi iki sene Türk futbolunda e, çok önemli e, takımlarda oynamış. Hakikaten e, çok önemli bir futbolcu, önemli bir kişilik. Bizim için de aynı zamanda sadece futbolcu açısından değil de E, bizim kendi kaptanımız ve e, on iki on üç tane oyuncu aldınız. E, entegrasyon açısından, yani e, takıma entegre olmasıyla birlikte tabii bize de yardımcı oluyor. Biz de burada hem oyuncuları entegre etmek durumundayız. Çok değerli oyuncular, sizler de söylediniz. İşte Kolovecius geldi Kayserispor'dan, işte Sadık Çiftpınar, onu da biliyorsun biz Malatya'da da şampiyonluk yaşamıştık.
Evet.
E, Emrah Başsan gibi çok önemli bir e, kariyere sahip olan futbolcu. Çok daha fazla değerli futbolcularımız da aynı şekilde. İşte Polonya'dan getirdiğimiz önemli bir santraforumuz var burada. E, Lukasz e, Zwolinski diye. Yani biz e, burada e, kadroyu kurarken gerçekten birbirini tamamlayan oyunculara bakıyorduk ve hakikaten burada çok titiz bir çalışma içerisine girdik. E, ve bana göre, çünkü ben bu şampiyonluğu yaşamıştım e, bu ligde biliyorsun, e, Malatya'yla. E, takım olmak, takım hüviyetini e, yakalayabilmek, bütünleşmek ve senkronize bir şekilde taraftarlarıyla, e, e, şehriyle, e, yönetimiyle, herkesle birlikte böyle e, bu özlemi gidermek istiyoruz.
Hocam sizin ne kadar tutkulu bir teknik adam olduğunuzu biliyoruz. Sahadaki o görüntülerinizi de e, şahidiz. E, hatta sezonun son bölümünde birçok görüntüye ben e, sosyal medyadan hakim olmaya çalıştım. Sizin içinde olduğunuz ve seyircilerle buluştuğunuz anlara da şahit olduk. E, bundan sonraki dönemde Sakaryaspor'un oyunuyla ilgili, seyircilerle ilgili, gündeminizle ilgili neler vaat ediyorsunuz Sakaryasporlara?
Evet. Tabii şunu istiyoruz, taraftarlarımız da bizler de beklentimiz nedir? Özellikle kendi sahamızda tabii dominant oynamak istiyoruz. Baskılı oynamak istiyoruz. Ee, taraftarlarımızla birlikte, yani Sakarya'ya e, gelen takımlar tabii ki bunu şöyle hemen hissetmesi gerektirdiğini, bunu çok iyi biliyoruz. Ee, insanların bizden beklentileri biliyoruz. Bunlara karşılık vermek istiyoruz. Aynı zamanda tabii deplasmana gittiğinizde taktiksel açısından takım savunmasını iyi yapıp akıllı oynayan bir Sakaryaspor'u göstermek istiyoruz. Ama hedefe giden ve e, biliyorsun e, bu bir maratondur yani. Zaman zaman inişler çıkışlar olacaktır ama burada önemli olan bir bütün olmak. E, en önemlisi burada büyük resmi görmek ve büyük resim burada her zaman onu gördüğünüz zaman, e, oraya odaklandığınız zaman e, mutlu e, sona ulaşabilirsiniz. Çünkü odaklanma burada çok çok önemlidir. Büyük resim nedir? E, üç takımın, yani Süper Lig'e çıkan takımlar arasında Sakaryaspor'un da olmasını istiyoruz ve onun için her şeyi yapacağız.
Hocam sizi yakından tanıyorum. Birçok kulüpte özellikle genç oyuncularla olan iletişiminiz de çok kıymetli. Hatta birçok kulüpte genç oyunculara şans tanıdınız ve o oyuncular milli takımlara kadar yükseldi.
Evet.
Sakaryaspor'un da akademi anlamında ne kadar potansiyelli bir kulüp olduğunu biliyoruz ama son zamanlarda çok fazla tabii Sakaryaspor'dan çıkan ve büyüyen bir oyuncuya şahit olamadık. Bu anlamda da bazı çalışmalar yapıyor musunuz? Tabii bu hedef doğrultusunda zor olabilir ama sizin çalışacağınızı tahmin ediyorum.
Tabii ki.
Tabii tabii çok güzel bir soru ve bence çok çok önemli. Özellikle Türk futbolu adına çok önemli. Tabii ki e, burada biliyorsunuz Sakaryaspor'un mazisini burada çıkmış olan çok önemli futbolcuların sayısı çok fazladır ve çok önemlidir. Şimdi özellikle bu sene sanırım son yıllarda ilk defa on dört tane genç kardeşimizi biz U on dokuzdan kampa götürdük. Orada onları görme fırsatı bulduk ve onların arasından e, zaten profesyonel kardeşlerimiz de vardı. Ama en azından beş tanesini profesyonel yapacağız. Aynı zamanda e, yetenekli kardeşlerimizi de burada e, o bünyemizin içerisine katmak istiyoruz. Tabii ki burada yarışmacı olarak öncelikle e, lige çıkıp ondan sonra ama idealimizde yüzde yüz işte Sakarya'da e, çıkmış olan futbolcuyu burada entegre etmek çok çok önemli. Biliyorsun Bursa'da bunları yaptık. E, Ozan Tufan'dan başlayan işte bir sürü oyuncuna, İrfan Can Kahveci'si, Gençler Birliği'nden, Uğur Çiftçi, Sinan Ahmet e, Oğuz'undan başlayıp yani bir sürü oyuncuyu böyle entegre etmiştik. Bu da çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle bizim gibi kulüpler aidiyet duygusunu da ön plana çıkaran e, bir, bir taraftar kitlemiz var. Ve bu da çok çok önemli. E, Türk futbol adına da çok önemli. Burada hem üretkenliği de e, yapmak durumundasınız. İyi bir akademimiz var. Burada tabii ki bizi de sevindirecek e, zaman içerisinde onlara fırsat verebilirsek tabii ki e, bunu biliyorsun ben seviyorum gençleri. E, bunu da yapmak istiyoruz tabii ki.
Hocam son bölümdeyiz. Sizden camianıza, futbolcularınıza, seyircilerinize söylemek istediklerinizi de dinleyelim istiyoruz. Son mesajlarınızı alalım.
Teşekkür ederim. Öncelikle bunu tekrarlamak istiyorum. doksanlı yıllarda ben kendim burada futbol oynadım. otuz otuz iki yıl sonra buraya gelmek benim için inanılmaz güzel bir şey. O hissiyatı da taşıyorsunuz, o armanın ağırlığını da biliyorsunuz. Yani e, bunları gerçekten kendi şehrimize, kendi taraftarlarımıza e, vermek istiyoruz. Yani bu hasreti gidermek istiyoruz. İnanın e, çok çok mutlu olacağız. E, ama şunu söyleyebilirim kendi taraftarlarımıza. E, Sakaryaspor'a yakışır bir şekilde mücadelemizi sonuna kadar veriyoruz. Bir de öbür taraftan bak, tamam keskin bir taraftarımız var. Ama şöyle de bir şey var. Taraftarımızın da futbolu da e, bildiğini düşünüyorum. Onlar da mücadele ettiğinizde sizin yüzde yüz arkanızda durup o e, maraton içerisinde bize inanılmaz güç verecektir. E, biz de her şey elimizden geleni yapacağımıza söz veriyorum buradan.
Hocam çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
İrfan Buz Hoca bizlerleydi. Sakaryaspor Teknik Direktörü hedefleri doğrultusunda açıklamalar yaptı. Sakaryaspor'un hedefi bu sezon